كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, bugün bir ilke imza atacağız inşallah. Zaten bunu ben sohbetlerde sürekli detaylı olarak anlatıyordum. Bizim takipçilerimizin bizim videolarımızın altına attığı yorumlar, değişik, ilginç, hakaret içeren, küfür içeren yorumlar, bizim takipçilerimizin şahsımıza yapmış olduğu hakaret içeren yorumları biz burada ara sıra paylaşıyorduk. Lakin bugün dedik bir farklılık yapalım. Bizim videolarımızda sürekli olarak yorumlarda bize hakaret eden, sürekli yargılayan, sürekli aşağılamaya çalışan bir kardeş var. Hani bilmiyorum, YouTuber'lar buna hater mı diyor, her neyse işte tam bilemiyorum onu. Biz de onlar gibi değil de dedik ki kardeş, hani madem ki böyle bir sıkıntın var, gel mescide, otur karşımıza, hem kendi istediklerini sor, hem de insanların bize sormak istediklerini sor dedik. Kendini dedik bir hazırla, birkaç tane sual hazırla dedik. Gel böyle sor, biz de hem senin merak ettiğin sualleri cevaplayalım, hem de dedik insanlar görsün, insanlar duysun, insanlar öğrensin. Yani şimdi burada kardeşim bazı soracağı sorular ağır gelebilir. Bilmiyorum artık nasıl bir kafayla geldiyse onu da bilmiyorum artık. Allah selamet versin. Çıkışta birbirimize girmezsek o da iyidir. <laughs> Bakalım artık girersek de yapacak <laughs> bir şey yok. Evet kardeşim, yani ismini cismini sormayacağım. Seni ifşalamak istemiyorum. Yani bir derdin var. Bizimle bir derdin var ama o derdine bakalım neymiş derdin. İnşallah bize sormak istediğin sualleri sor. Biz de elimizden geldiğince cevaplayalım. Buyur kardeşim.
Birinci soru. Vasfın nedir? İnsanları neden kandırıyorsun?
Vasfım elhamdülillah Müslümanım. Yani herhangi bir vasfım yok. Bir alimlik, bir hocalık, bir şeylik taslamıyorum. Peki insanları kandırıyor diyorsun da ben insanları neden kandırıyorum? Nasıl kandırıyorum? Ben anlamadım ki. Kimi kandırmışım ben?
Clickbait yapıyorsun.
Clickbait mi yapıyorum?
Evet.
Bak kardeşim, ona clickbait denmez. Ben bunu daha önce defalarca anlattım ama çoğu kardeş hala bununla alakalı üzerimize gelmeye çalışıyor. Kendini bilmez birkaç tane vatandaş bu clickbait meselesiyle alakalı üstümüze geliyor. Bak kıymetli kardeşim, çok basit bir örnek vereyim. Geçen attığımız bir başlık var. Ne dedik? Tehlike büyüyor. Acilen erken seçim lazım. Şimdi bu sohbeti attık. Sohbetin içerisinde erken seçim lafı var. Ama siyasi hiçbir mesele yok. Ya clickbait demek insanları kandırmak demek. Ben kardeşim sohbetin içinde diyorum ki bize acilen erken seçim yapmak lazım. Yani erken seçimden maksat şudur. Seçimimizi acilen ahiret tarafına yapalım diyorum. Lakin birileri bu başlıkları, kapakları alıp farklı yönlere çekmeye çalışıyor. Adam diyor ki sen diyor Cübbeli Ahmet Hoca'ya reddiye diye kapak yapmışsın. Ben Cübbeli Ahmet Hoca'ya reddiye yazdım, inkar etmiyorum. Ama sonuna ünlem işareti koymuşum. Ünlem. Orada bir yani insan aklı alır bunu yani. Ünlem var orada. Hani acaba soru işareti değil, ünlem. Ünlem ne demek?
Farklı bir manası var demek. Anladığınız gibi bir anlam değil demek ünlem. Ama çoğu kardeşi bunu anlatamıyoruz. Bu kapaklarla alakalı biz zaten detaylı bir sohbet yapmıştık. Lakin kimisi bunu anlıyor, kimisi anlamıyor. Allah Celle Celaluhu anlamayana da akıl, fikir, selamet versin. Kimseyi kandırmıyoruz. Başlıkta, kapakta ne yazıyorsa videonun içeriğinde o vardır kardeşim. Biz YouTuber falan değiliz. Onu YouTuber'lar yapıyor. İnsanları çekmek için yapıyor ama içerikle başlık kapak farklı olur. Bizim başlıkta kapakta ne yazıyorsa videonun, sohbetin içeriğinde de aynı şeyler vardır. Biz kimseyi kandırmıyoruz. Bize insanları kandırıyorsun diyen kişi kendini kandırıyordur. Evet kardeşim.
Peki ilmin yok, icazetin yok. Hoca değilsin. Neden kürsüyü işgal ediyorsun?
Ben sana çok güzel bir cevap vereyim o zaman. İlmim yok, icazetim yok, hoca değilim, kürsüyü neden işgal ediyorum? İlmim yok, elhamdülillah binlerce kişiyi namaza başlattım Allah'ın izniyle. İcazetim yok, yüzlerce kişinin tövbe etmesine vesile oldum. Hoca değilim, onlarca kafirin, evet gelen mesajlardan görüyorum, ben bunu paylaştım. Onlarca kafirin, deistin, ateistin Müslüman olmasına vesile oldum. Tamam, ilmim yok, icazetim yok, hoca değilim diyorsun. Hangisi var diyorsun? Sen bunu ilmi olan, icazeti olan, hoca vasfında olup da insanlara 5 kuruş faydası olmayan birine sorabilir misin? Soramazsın. Niye? Hüseyin zaten vurun abalıya. Hedef tahtası zaten Hüseyin. Her gelen geçen vuruyor. Niye? Saldıracak adam arıyorlar, bulamıyorlar. Hüseyin'den asla ses çıkmıyor garibanın. Vur gitsin. Kürsüyü neden mi işgal ediyorum? Ben bunu defalarca söyledim. Burada herkese söyledim. Dedim ki kardeşim varsa biri dedim gelsin buraya otursun. Dedim ben kalkacağım. Vallahi dedim kalkacağım. Billahi kalkacağım. Yok arkadaş. Yok. Benim çevremde yok böyle bir adam. Benim çevrem balicisi, tinercisi, kokocusu dolu. Adam torba yapıyor. Burada kapıda çekiyor, içeri giriyor kardeşim. Biz bunu çok anlattık. Ben kürsüyü neden işgal edeyim? Adamlara anlatamıyoruz ki. Yapacak adam yok. Biz burada ilmi sohbetler, fıkhi sohbetler anlatmıyoruz. Biz burada emri bil maruf yapıyoruz. İnsanları Allah'a çağırmaya çalışıyoruz. Tövbe etmelerine vesile olmaya çalışıyoruz. Lakin adımız çıkmış 9'a inmez 8'e. Bir daha söylüyorum. İlmimiz, icazetimiz, hocalığımız, bilmem neyimiz yok saydırıyorlar ama kimse kusura bakmasın, elhamdülillah Allah Celle Celaluhu'nun izniyle biz artık binlerce kişiye vesile olduk. Elhamdülillah, elhamdülillah Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Benlikten Allah'a sığınırım. Evet kardeşim, seni dinliyorum.
Sesim soluğum çıkmıyor diyorsunuz ama sohbetlerde neden sürekli bağırıyorsun?
<laughs> <laughs> Sorular <laughs> güzel. Sohbetlerde neden bağırıyorum? Çünkü karşımdaki insanların algoritması bu yönde. Benim karşımda oturan insanların hepsi hızlı insanlar. Semtten gelen çocuklar. Bu adamlara yumuşak konuşursan uyurlar burada. Hep bağırma meselesi benim fıtratım böyle kardeşim. Hazreti Ömer de sertti. Hazreti Musa da sertti. Kalkıp sen bu soruyu onlara sorabilir misin? Soramazsın. Niye? İnsan yapısı bu. Ben de yapım böyle. Allah selamet versin. Ben de çok memnun değilim ama agresif, sinirli bir yapıya sahibim. Konuşmam arasında böyle hemen böyle ufak da bir kıvılcım olsa hemen celalleniyorum ama yapım gereği bu. Kalkıp ben burada insanlara bağırıyorum, şuttan falan filan şekil yapmıyorum kardeşim. Yani sen de her şeyin altından bir mana çıkarmaya çalışma. Gel bir gün şurada otur sohbete karşıma. Bak bakayım bağırıyor muyum, bağırmıyor muyum anlarsın o zaman. İnsanın gözünün içine baktığı zaman insan bunu anlıyor. Bağırıyor mu, bağırmıyor mu? Ben Allah için bağırıyorum. Din için bağırıyorum, İslam için bağırıyorum. Başka bir şey için bağırmıyorum kardeşim. Evet.
Peki neden Cübbeli Ahmet Hoca'yı taklit ediyorsun?
Cübbeli Ahmet Hoca'yı neden mi taklit ediyorum? Şimdi bu dünyada herkes birilerini taklit eder. Herkes. Cübbeli Ahmet Hoca elhamdülillah şu memleketin yetiştirdiği nadide bir alimdir. Allah Celle Celaluhu hayırlı uzun ömür versin. Peki ben onu taklit etmeyeceğim de kimi taklit edeceğim? Kimi taklit edeyim kardeşim ya? Adamın ilmi var. Elhamdülillah. Hafızlığı var. Elhamdülillah. Hitabeti var. Elhamdülillah. Ben ehli sünnet bir insanım. Ehli sünnet bir kişiyim. İlla ki birine özeneceğim. İlla ki birini taklit edeceğim. Bak Cübbeli Ahmet hocamızın bir sözü var. Diyor ki ben eskiden kürsüye çıkardım diyor. Efendi Hazretleri'nin sağlıklı zamanında. Diyor ki dışarıdan diyor sesimi duyan biri beni Efendi Hazretleri zannediyordu. Ben kendimi o kadar çok Efendi Hazretlerine benzetiyordum ki sesimi dahi kendim bilerek taklit ediyorum diyor. Bak kendim bilerek taklit ediyordum diyor Efendi Hazretlerine. Şimdi İslamiyet'te böyle bir şey var. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kendini o kadar çok benzetmiş ki dışarıdan gelen kafileler Hazreti Ebu Bekir'i hepsi Efendimiz'i değil de Hazreti Ebu Bekir'i peygamber zannediyormuş Aleyhisselatü Vesselam. Taklit Allah Allah, sanki ben kimi taklit ediyorum kardeşim? Yani lütfen yani böyle basit sorular çok basit. Gerek yok yani. Evet.
Peki İsmail Ağa cemaatini niye kötü tanıtıyorsun? Sen kötü tanıtıyorsun benim gözümde.
İsmail Ağa cemaatini kötü mü tanıtıyorum? Bak burada hiç mescitte bir kere İsmail Ağa yazısı yok. İsmail Ağa adına hiçbir şey yok. Ben kalkıp bir kere de İsmail Ağa'ya bağlı biriyim demedim. Yani resmi olarak bir görev yapıyorum demedim. İsmail Ağa'nın yetkili ya da resmi hocasıyım demedim. Benim Efendi Hazretlerine bir muhabbetim, bir sevgim, bir aşkım var. Benim İsmail Ağa'ya bağlılığım, İsmail Ağa cemaatine bağlılığım Mahmud Efendi Hazretlerinden kaynaklanıyor. Onun bereketiyle, onun aşkıyla, ona olan sevgim, ona olan muhabbetim buna vesile olur. Ben hiçbir zaman İsmail Ağa'nın ben bir şeyim demedim ki. Gelin ben İsmail Ağa'nın hocasıyım, Bağcılar vekiliyim demedim ki. Ben bunu 50 kere söyledim. Ama anlatamıyoruz arkadaş. Sana da anlatamamışız herhalde. Allah sana da selamet versin. Allah Allah.
En çok merak ettiğim sorudan biri de bu. 200 bin takipçim var. İzlenmeler neden düşük? Bunda da mı bir bit yeniği var?
Sen onu abone olup da izlemeyenlere soracaksın. Bak ben bunu hep sohbetlerde söylüyorum. Ben trend videoları takip ediyorum. Trend videolara giriyorum. Adam diyor ki ya arkadaş diyor. Ben diyor izleyici ortalamasına bakıyorum diyor. Diyor ki benim videomu izleyenlerin diyor %60'ı bana abone olmayanlar diyor. Zaten abone olanlar izlemiyor. Adam abone oluyor öyle bırakıp gidiyor. E şimdi hani diyorsun ya niye clickbait yapıyorsun? Clickbait yapmıyorum. Bazen dikkat çekici başlıklar, kapaklar lazım. Çünkü insanlar dini sohbetler izlemiyor. İzlemiyor. Biz de maalesef dikkat çekici olsun diye, bak bir daha söyleyeyim, clickbait değil bu. Dikkat çekici olsun diye kapakları dikkat çekici yapıyoruz. Sahtekarlık adında değil bu. Anladın mı? 200 bin abonem var, niye izlenmiyorsun? Onu abone olup izlemeyenlere soracaksın kardeşim. Bana niye soruyorsun? Allah Allah. Ben elimden geleni yapıyorum. YouTube'a atıyoruz. İzlenmiyorsa Allah selamet versin. Evet.
Arkanda kim var?
Arkamda kimse yok birader. Arkamda kim var? Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu piyasanın en yalnız adamı benim. Abartmıyorum sana. Abartmıyorum yani. Şu anda piyasada gördüğün, sosyal medyada, YouTube'da gördüğün bütün hocaların arkasında sağlam cemaatleri, kardeşleri, yoldaşları var. Benim arkamda varsa bir iki kardeş var. He. Ama elhamdülillah ben onlara güveniyorum. Tehlikeli adamlar yani. Bana tehlikeli adam lazım arkamda. Hocam diyor sen diyor yeter ki emri ver diyor. Direkt patates ederiz. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Her gün ölüm tehdidi alıyorum ben. Senin haberin var mı? Haberin var mı? Yok. Sen evde çay, sigara yaparken adam bana mesaj atıyor. Seni çıkışta geberteceğim, bekle seni öldüreceğim falan filan yapıyor. He? Ondan sonra arkanda kim var? Arkamızda Rabbimiz var elhamdülillah. Biz Rabbimize dayandık, Rabbimize güvendik, Rabbimize inandık. Ha dedim ya birkaç tane sağlam kardeşimiz var, Allah razı olsun. Bizimle ölüme gelecek kardeşler. Başka da kimsem yok. He. Niye böyle atarlı giderliyim? Yapacak bir şey yok. Semtimiz bağcılar kardeş. Evet.
İlahiyatçılardan ne istiyorsun?
İlahiyatçılardan bir şey istemem. İlahiyatçılar <laughs> benden bir şey istiyor. <laughs> Yani ilahiyatçılardan ben ne istiyorum biliyor musun? Milleti gavur etmesinler. Yeter. Kendileri gavur oluyorlar. Birçoğu. Ben genelleme yapmıyorum. Bir daha söylüyorum. İlahiyatçıların geneli gavur demiyorum. Ama şu anda bakıyorsun deisti, ateisti, mealcisi, reformisti nereden çıkıyor? İlahiyattan çıkıyor, İmam Hatip'ten çıkıyor. <laughs> Allah Allah. Sen onu bana sorma. Sen ilahiyatçılara sor. İlahiyatçılar yemiyor içmiyor bana sarmış. Başka dertleri yok ki. Boşa sarıyorlar. Uğraşacak adam bulamıyorlar. Ne yapıyorlar? Biz buna saralım. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Sözümüzde özümüzde bir. İlahiyatçılarla benim işim yok. Onlar anca ayetin keresini, hadisin keresini milleti gavur yapsın. Sen milleti gavur yaparsan ben de seninle uğraşırım. Evet.
Sadece ilahiyatçılarla değil, İsmail Ağa'nın genç hocalarıyla da derdin ne? Onlarla da uğraşıyorsun.
<laughs> İsmail Ağa'nın genç hocalarla ben mi uğraşıyorum, onlar benimle uğraşıyor. Ha, genelleme, bir daha söylüyorum, genelleme yapmıyoruz ama bir ara sarmışlardı bunlar bize. Tabi tabi. Adam diyor ki ben diyor 8 sene medrese okudum diyor. İşte beni diyor bu kadar takip eden adam yok. Sen niye bu kadar popülersin?
Demek ki sen 8 sene okumuşsun da boş okumuşsun. İnsanlara bir Allah için bir faydan olmamış. Bir emri bil maruf adam gibi emri bil maruf yapmamışsın. İnsanların peşinden koşmamışsın. İnsanları ateşten çekmek için bir faaliyet yapmamışsın. Elhamdülillah demek ki biz yapmışız. İnsanlar da bize muhabbet beslemiş. Bize karşı bir sevgi beslemiş. Peşimizde, etrafımızda insanlar toplanıyor. Sen de diyorsun ki ya bu adamın etrafında niye insanlar toplanıyor? Niye benim kimse etrafımda yok diyorsun. Ama hoca olmuşsun ama adam olmamışsın. Kimse kusura bakmasın. Ha bize saranlar da İsmail Ağa cemaatinin yeni yetme hocaları. Ama elhamdülillah biz gereken cevabı onlara da verdik. Sustu oturdular. Elhamdülillah. Bir daha söyleyeyim kardeşim. Yerimiz belli, semtimiz belli, mekanımız belli. Derdi olan varsa gelsin karşımıza konuşsun. Herkese gereken cevabı veririz. Biz de öyle. Yok öyle millet kimseye taviz. Neymiş efendim? Senin orada ne işin var? Ne işin var? Senin yapmadığın işi yapıyorum ben burada. Emir bil maruf yapıyorum. Kimse kusura bakmasın. Devam et kardeşim.
Son olarak senden nefret ediyorum. Bunların hepsini bir kenara bıraktım, senden nefret ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sevmem için sebep söyle.
Ne yapayım sana aşk şiiri mi yazayım? Ne yazayım yani? Benden nefret ediyorsun. Ne yapacağım ben sana burada? Ne yapacağım yani? He, Müslüman Müslümanı sevmesi lazım. Müslüman adamsın. Tamam gıcık olabilirsin, bana uyuz olabilirsin. Tamam sevilecek bir adam değilim. Ama Müslüman Müslümanı Allah için sever. He, sen dersin kardeşim, ayet inkar ediyorsun, hadis inkar ediyorsun, insanları ateşe sokuyorsun, insanları cehenneme atıyorsun, milletin anasını ağlattın dersin, milleti gavur ettin dersen sevme derim. Ya milleti namaza başlatıyoruz, milleti oruca başlatıyoruz, milleti abdeste başlatıyoruz, milleti ehli sünnete başlatıyoruz. Millet sakal bırakıyor, takke takıyor, cübbe giyiyor, sarık sarıyor. Biz insanları camiye alıştırdık, biz insanları mescide alıştırdık. Bak geçen sakalı şerif geldi, burası elhamdülillah hınca hınç doldu. Bu sevgi, bu muhabbet nereden geliyor? Ben sana beni zorla sev demiyorum kardeşim. Allah Allah. Ama Müslümanın Müslümanı sevmesi sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben kimseye karşı kinli uyumam diyor. He, bizi sevmeyen, nefret eden bir sürü insan var. He, ben diyorum kardeşim benim sana şahsına ne zararım var? Tamam cahilim, tamam beş para etmez bir adamım, tamam günahkar adamım, tamam bozuk adamım ama bizim ağzımızdan çıkan kelamlar Allah rızası için konuşulan kelamlar. Ya ayet konuşuyoruz ya hadis konuşuyoruz. Tamam beceriksiziz, beceremiyoruz, Allah bizi affetsin. Ama bir daha diyorum bu işi yapacak başka piyasada ben adam göremiyorum. Var elhamdülillah ama işte bizim çevremizde yok. Sıkıntı burada. Yakın çevremizde yok. Ha, bizim etrafımızdaki adamlar da uzaklara gitmeyi sevmiyor. Benim 35 yıllık mahalle arkadaşım sohbete yalvar yakar getiriyoruz. Ben şimdi ne yapayım arkadaş? Ha, bir daha söyleyeyim. Allah Celle Celaluhu sevsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olalım. Ona layık bir ümmet olalım. Başka bir derdimiz yok. Allah sana da selamet versin. İnşallah seversin sen de bizi. Yani sana burada kalkıp şiir yazacak halim yok beni sev diye de. Sev yani, niye sevmiyorsun yani? Ben seni belki severim Allah için. Niye sevmiyorum? Ama ben senden nefret etmem. Yani inşallah derdimi anlatabilmişimdir. Çünkü bizim tek bir derdimiz var. Kimse ateşe gitmesin. Herkes cennete gitsin. Yani kardeşim mevzu bundan ibaret. Yani inşallah sorularına cevap verebilmişizdir. Başka bir şey varsa söyle.
Başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Allah sana <laughs> selamet versin. Ya şimdi kıymetli kardeşlerim, böyle bir değişiklik yaptık. Yapacak bir şey yok. Kardeş sordu, biz cevapladık. Hani içinde olanları, bütün şeyleri dedik, hani ne varsa dök dışarı. O da sağ olsun ne varsa içindeki döktü. Biraz fazla döktü ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bizim cevabını verebileceğimiz elhamdülillah hiçbir faaliyetimiz, hiçbir aktivitemiz yok. Allah Celle Celaluhu bizleri razı olduğu kullardan eylesin. Allah Celle Celaluhu bizleri cennetinde cemalle müşerref eylesin. İnşallah bizi sevmeyen, bizi nefret eden kardeşlerimiz de, dediğim gibi biz Allah için bir iş yapmaya çalışıyoruz. Yani kimseye de bir zararımız yok. Biz reddi yapıyoruz. Bir de lehine reddi yapıyoruz. Diyor ki niye önüne gelen reddi yapıyorsun? Ya kardeşim ben önüme gelen reddi yapmıyorum ki. Ben her önüme gelen reddi yapsam kardeşim memlekette adam kalmaz. Biz bozuk adamlara reddi yapıyoruz. İnşallah içindeki bu kötü birikintiler kaybolmuştur diye ümit ediyorum. Yoksa bile sen yine yorumlarda saydırmaya devam edersin. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim sana şimdi, burada kalkıp mevzu yapacak halimiz yok. Ama elhamdülillah herhalde güzel oldu diye tahmin ediyorum. İçinden saydım mı sövdüm mü bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Allah başta bana sonra sana selamet versin. Yüzünü göstermedik, ismini söylemedik, yoksa çıkışta döverler seni burada. <laughs> İşin şakası bir tarafa. Varsa son sözünü söyle, yoksa inşallah kapatalım.
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.